Orada mı oğlum? Hani? İste. İste. Hani? Hani? İste. Aferin benim oğluma.
J A K timi olarak yazın ve kışın eğitim faaliyetlerimize devam etmekteyiz. Genellikle eğitimlerimiz Ergan Kayak Merkezi'nde icra ediyoruz. Amacımız doğal afetlerin yanı sıra vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlamak için her daim eğitimlerimizi sürdürmeye çalışıyoruz. Eğitimlerimizde çığda arama kurtarma, teleferikten kurtarma, yaralı vatandaşlarımızı bulma ve kurtarma gibi her türlü olumsuzluklara karşı eğitimlerimizi aralıksız bir şekilde sürdürüyoruz. Bu eğitimler özel eğitimlerdir. Arkadaşlarımızın tamamı bu eğitimleri başarıyla icra etmektedir.